Sizlerle birlikte annemle ne yapıyoruz? Brawl Stars gameplay yapıyoruz. Annem cevap ver.
Merhaba evren canlıları. Ben Atanın annesi. Lütfen kanalımıza abone olun. Like atın. Unutmayın. Sakın sakın sakın. Neden sen oğlum oynuyorsun benle? Ananla.
Çünkü senin videolarını çok izliyorlar. Neden bilmiyorum.
Pik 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 atıyorum pik. Tavan yapıyorum. Benim karizmam yeter.
Vallahi annemi getirmek için 500 lira verdim. Anca öyle getiriyoruz. O da 5-6 kelime için. Annem artık çok ünlü. 40 kişi tarafından tanınıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı. Ver annem ses.
İnşallah o 40 bin kişi, 40 milyon kişi olsun ya Rabbim.
40 milyon kişi zor. O zaman
Bir kişi birkaç tane hesap açarlar, olur biter.
ne?
Bir kişi birkaç tane hesap açamıyor mu?
Yok. En fazla 2. Senin aklıma kötü kötü planlar geldi, dur.
<laughs>
Onları birazdan <laughs> halledeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, anne 40 aboneyim. Ben abone istiyorum, olmuyorlar. Bir söyle abone olsunlar.
Abone olun çocuğuma. Ahım tutar ahım.
Bak ilk attığım video annem benim YouTube'a ilk attığım video 52 izlenmiş. 40 abonem var. 12 abone nerede?
Yok, onlar kaçmış gitmiş.
Kaçak değil mi onlar?
Kaçmayın. Gelin abone olun.
Vurma.
Çocuğuma abone olun.
Bak bizim El Primo'muz çok zengin anne.
El Primo'muz zengindir.
Primo. Zıpla lan.
Oyunun bug'ını bulamıyor musun çocuğum?
Bug'ını ne yapacaksın böcükün anne? Bunlar takım oldu. Hainler. Hainler.
Çocuğum hainlik yapmayın vallahi. Mahvederim. Bir terlik fırlatırım.
Hainler.
Bir terlik fırlatırım kafanıza gözünüze.
Gidin lan. Öldük.
Aa,
Hainlik yaptılar. İkisi tek hesaplaşmada tek hesaplaşma. Bak Primo'muz çok zengin değil mi anne bak.
olsun. Çok zengin. Primo.
El Primo. Primo diyoruz ama. Eli boş ver. O takılmış isim ona. Şimdi hangi karakterle girelim?
Yine benim seçtiğim bir tane karakter varsa.
Rico mu?
Rico'yu çok seviyorum.
<laughs> Bir daha desene.
Rico'yu çok seviyorum.
<laughs> Ama bu kostümün ismi eskiden Rico.
Evet, Rico.
Ricochet ismi, sonra ismini değiştirdiler. Şeklini şemalini değiştirdiler.
Ne oldu şimdi?
Oyun ilk çıktığında Rico ismi yoktu. Ricochet'ti. Eskiden böyle gözüküyordu. Sonra bu hale getirdiler. İsmini Rico koydular.
Modernleştirmişler. Hiç güzel olmamış. Eskisi daha güzelmiş.
Anne neresi güzel be? Bunlar Piper'la evli.
Öyle mi?
Bunlar sevgili. Şunla.
Hadi canım, Piper'la demin dövüşüyorlardı.
Piper'la dövüşüyorlar ama normalde sevgililer.
Nasıl?
Omzuna dövme yaptırtmış.
Öyle mi? Bunlarda da mı evlilik sevgililik varmış?
Sevgililer gününde postunu paylaşmışlardı resmini.
Hadi oyna.
Ama anne yine bunlar alçaklık yapıyorlar.
Ben diyorum benim terliğimin tadına bakacaklar onlar. Biraz daha çocuğumla uğraşırsanız bir terlik atarım kafanızı gözünüze yararlanır sizin.
Vallahi annem var benim burada, ağzınızı kırırım. Dur. Ben de azıcık hainlik yapayım değil mi anne?
Hayır, hainlik sana yakışmıyor çocuğum.
Tamam kanka. Ama ben kırıyorum, o alıyor.
Evren canlıları düzgün olun, terlik yersiniz. Anne terliği yediniz mi kafanıza? Çocuğumu düzgün bırakın. Elleşmeyin, hainlik yapmayın.
Bak. Bu acaba evren canlısı mıdır? Gel bir bak.
Mahlukat. <laughs>
Deme öyle, kötü örnek olma.
Olmayayım.
Ha, özür dilerim, özür dilerim. Bak bu yanımızdaki arkadaşımız, biz de azıcık hainlik yapacağız. Birazdan satacağız arkadaşımızı. Habire onlar bizi satıyor arkadaşız. Şimdi satıcı. Aa, zenginmiş anne bu. Satayım ben bunu en iyisi. Kanka Piper simgesi atarım ben de sana. Gel lan. <gasps> Anne 75 canım kaldı. Tek gıdımlık canım var.
75 can tek kıtımlık mı oluyor be?
<laughs>
Bir can ne oluyor?
Ah, dedim ya. Bir can
Ölüyor. Piper'a ne oldu? Bu kim?
öldü. Bu Piper.
Ne olacak bu Piper neden çıktı?
Öldü.
Rico'yu sevmiyor muydu bu?
Rico'yu ölmedi ki. Brock öldürdü. Zengin bir Brock öldürdü.
Ha, öğreneceğim inşallah bunları.
Bak hepsini ben sana tek tek videonun sonunda öğretirim.
Peki anneciğim.
Bir el daha oynayalım, sonra videomuzu bitirelim değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bir daha de.
Evet anneciğim, bebeğim.
Bana normalde annem bu kadar iyi davranmazdı ama
Hadi canım Orhan, hatta daha iyi davranıyorum.
yarın galiba öleceğiz.
Ata.
Ölürsek de 1 milyon beni abone yapmayı unutmayın.
Ata.
Neden? Neden? Neden bağırıyor? <laughs> Bakın kötü yanları.
Çünkü çok sinir olduğum şeyleri söylüyorsun, oynamayacağım şimdi.
Tamam, birazcık şey yapalım.
Orayı kes.
Yok, kesmeyeceğim.
Keseceksin. Baban da sinir oluyor böyle söylediğin zamanlarda.
Kesmeyeceğim. Yok yok. Ya ben sana şaka yapıyorum anne.
Bana öyle şakalar yapma. Oyunda da olsa yapma, istemiyorum. Bak moralimi bozdun.
Anne ölüyorum anne. Tamam, <laughs> moralin bozulmasın. Moralin yanına gelsin. Geldi mi? Anne anne ölüyoruz anne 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 anne.
Ölmezsin.
Anne anne ağzını burnunu
Bak kurtuldun.
mahvettiğim. Tamam ölmedim ölmedim.
Aferin.
Ölmedim.
Ölmezsin, ölmezsin.
Hayatta değilim.
Hayattasın, hayattasın. Hadi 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 hayattasın.
Hayattayım, tutundum hayatta.
Tutun hayatta. Hadi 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 hadi.
Oh!
Geçtin mi lan?
Öldüm öldüm öldüm.
Ama çok uğraştın ölmemek için.
Son anda öldüm ya. Anne ya.
Olsun çocuğum, çok uğraştın.
Anne ya.
Zaten ölmezsen oyunun tadı kalmaz çocuğum.
Bir daha de çocuğum de.
Çocuğum.
Çocuğum. Şimdi bir karakterle daha gireyim de.
Evladım.
Bir karakterle daha sok beni annem. Seç bir tanesini işte. Bilmiyorsun ama.
Dişsiz adamı seçeyim.
Dişsiz adam.
Bak bu çok şaş.
O şaş değil. Onun tersi pis.
Hadi ya, şaş tipiş.
Onun <laughs> tipi.
Bu da şaş.
Seç bir tane, hadi şaşları boş ver.
Bu da şaş.
Şaş diyeceğini annem seçsene. Video uzuyor. Çok uzun olmasın.
Bu sinsi. Dur bakıyoruz canım. Bu ne?
8 bit.
8 bit ne?
Bunun oyunu var biliyor musun?
Hayır.
Bak yeni yaptılar bunu. O zaman bir el bundan oynayalım. Siteye atıyor bizi. Sitede oyun oynuyor.
Nasıl atıyor?
Oyunun içinden oyun çıkıyor.
Oyun mu çıkıyor?
He. Bak
Oyunun içine oyun çıkanlar insanı mahvediyor ama.
insanlar oyun oynayınca, insanlar insanlara oyun oynayınca vallahi üzülüyorum ben. Hiç arkadaşımız yok. İnşallah okuldan
Korona var.
Bak şimdi böyle şeyler çıkıyor annem. Inbox brawlstars.com'a attı.
Ben böyle ne biçim oyun, ben bunu sevdim, çık buradan.
Dur şimdi dur dur. Daha başlamadı, beğeneceksin sen şimdi.
Başka şey seçeceğim.
Eminim. Bak eskiden Brawl Stars'ın ismi Projector Laser'di anne. Ama sonra Brawl Stars diye değiştirdiler. Bunlar da ona özel oyun yapmış. Bu 8 bit. Senin seçtiğin karakter. Bir el burada oynayacağız işte. Birinci olursak var ya anne. Keşke para falan verseler.
Keşke evladım.
Uhu. Elmas falan verseler. Falan ama. Falan.
<laughs>
Hop öldü. Bak bunun taktiği şu. Hop, buradan yıldızları alacağız anne.
Yıldız mı yıldız mı? Senin de ağzın neden kekelemeşti?
Yıldız. <laughs> Videoda heyecan yapıyoruz anne. Milyonlarca, milyarlarca kişi izleyecek ya. Tek yanlış bir sözünde veya kelimende.
İşte ona sorumluluk denir. Aferin.
Oo, anne anne bir canım var anne. Patladım mı? Ölmedim.
Sonuna kadar git.
Hadi be, hadi be, gidemedim be.
Sonuna kadar gidemedim ya. Bitti mi?
Videoyu bitiriyoruz.
8 bitti bitti. Game over olduk. Game over olmayız ya, oldurturuz. Game over olmayız, oldurturuz. Bu kadar.
Anne bak benim simgemi yapmışlar.
Evren canlıları.
Simgemi yapmışlar oraya.
Evet, senin simgen game over olmayız, oldurturuz. Bu kadar.
Tamam. Annemin sözlerinden gel bir de video kapanışı yap.